Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, her gün yumurta yemenin sağlık açısından faydalarını keşfedeceğiz. Yumurta, besin değeri yüksek bir gıda olarak bilinir ve düzenli tüketimi birçok olumlu etki sağlayabilir. Hadi, bu faydaları birlikte inceleyelim. Yüksek protein içeriği. Yumurta, vücudun ihtiyaç duyduğu yüksek kaliteli protein kaynağıdır ve kas gelişimini destekler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçerdiği vitamin ve mineraller sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Göz sağlığını korur. Lutein ve zeaksantin gibi antioksidanlar, göz sağlığını korur ve yaşa bağlı görme kaybını azaltır. Zihinsel performansı artırır. Yüksek kolin içeriği, beyin fonksiyonlarını destekler ve odaklanmayı artırır. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Yumurtanın doygunluk hissi sağlaması, kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Kalp sağlığını destekler. H D L, iyi kolesterol seviyelerini artırarak kalp sağlığını korur ve kalp krizi riskini azaltır. Kemik sağlığını destekler. Kalsiyum ve D vitamini içeriği, kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Demir seviyesini artırır. Yumurta, demir emilimini artırarak anemi riskini azaltabilir. Cilt sağlığını iyileştirir. İçerdiği vitaminler cilt sağlığını destekler ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Hafızayı güçlendirir. Kolin, hafıza fonksiyonlarını iyileştirir ve Alzheimer riskini azaltabilir. Enerji verir. Yumurtada bulunan besin maddeleri, vücuda enerji sağlar. Diş sağlığını korur. Kalsiyum ve fosfor içeriği diş sağlığını destekler. Kas onarımını destekler. Spor yapanlar için kas onarımına yardımcı olan amino asitleri içerir. Mide rahatsızlıklarını azaltır. Sindirim sistemini düzenleyerek mide rahatsızlıklarını önleyebilir. Yüksek doygunluk hissi sağlar. Yumurtanın doygunluk indeksi yüksektir. Bu da aşırı yeme riskini azaltır. Hormon dengesini destekler. İçerdiği yağ asitleri hormon dengesine yardımcı olabilir. Büyüme ve gelişmeyi destekler. Çocukların sağlıklı büyümesi için gerekli olan besin maddelerini sağlar. Düşük kalorili bir besin kaynağıdır. Haşlanmış yumurta, düşük kalorili bir atıştırmalık olarak tercih edilebilir. Metabolizmayı hızlandırır. Düzenli yumurta tüketimi metabolizmayı hızlandırabilir. Alerji riskini azaltabilir. Düzenli tüketim, bazı alerjik reaksiyonların önlenmesine yardımcı olabilir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.